Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde SketchUp'ta materyal eklemeyi öğreneceğiz. SketchUp'ta materyal eklemek için Windows menüsünden materyal sekmesini aktif hale getirebilirsiniz. Bu menü Windows'ta bendekinden biraz farklı olsa da çalışma mantığı bendekiyle aynı. Üst tarafta bulunan materyal dosyalarından herhangi birini seçerek istediğiniz malzemelere ulaşabilirsiniz. Mesela burada aktif olarak gelen seçenek sizin modelinizde kullandığınız materyalleri gösteriyor. Ama buradaki diğer dosyalardan taş, metal, cam ve beton gibi malzemelere ulaşabilirsiniz. Biz şu an için modelimizdeki malzemeleri görüntülüyoruz. Burada boyama işlemi yapmadan önce elemanınız grupluysa grubun içine girmeniz gerekiyor. Mesela burada yüzeyimi herhangi bir renge boyayacağım diyelim. Boyamak için buradan malzemenizi seçip gelip yüzeylerinize tek tek tıklayarak yüzeylerinize renk ve malzeme ekleyebilirsiniz. Bu işlemi geri aldım. Şimdi bazı durumlarda böyle tek tek boyamak çok vakit kaybettirici olabiliyor. Mesela benim modelimde buradaki istinat duvarımla buradakiler aynı renkte. SketchUp'ta bu boyama özelliğini hep böyle tek tek yapmak zorunda değilsiniz. Bazı durumlarda aynı anda aynı materyale boyalı yüzeylerin hepsini boyamak zorunda kalabilirsiniz. Mesela benim buradaki istinat duvarımla daha önce yapmış olduğum bu istinat duvarım aynı materyale sahip. Ve diyelim ki ben buradaki aynı materyale sahip tüm yüzeylerimi yine farklı bir malzeme ile boyamak istiyorum. Bunun için yüzeyleri boyayacağınız malzeme seçiliyken klavyenizden Shift tuşuna basabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman buradaki boya kutusunun yanında böyle üç tane nokta beliriyor. Bu projenizdeki tüm aynı malzemeye sahip yüzeylerin aynı anda boyanmasını sağlıyor. Görüldüğü gibi buradaki bütün istinat duvarlarım aynı malzemeyle boyanmış durumda şu an. Bu işlemi geri alıyorum. Ama diyelim ki ben sadece buradaki istinat duvarlarımı boyamak istiyorum. Yani bu diğer arazinin istinat duvarını boyamak istemiyorum. Bunun için de klavyenizden kontrol veya Mac bilgisayarlarda Alt tuşuna basabilirsiniz. Bu şekilde boyama işlemi yaptığınızda SketchUp'ta birbirine bağlı olan ve aynı materyale sahip olan yüzeyleri aynı anda boyamış oluyorsunuz. Bu da materyal menüsünü kullanırken aslında çok hızlanmanızı sağlıyor. Bu iki kısa yolu kullanarak projenizde hızlı boyamalar yapabilirsiniz. Kontrol tuşuna bastığınızda da boyama kutusunun yanında yan yana üç tane nokta çıkıyor. Bu birbirine bağlı yüzeylerin boyandığı anlamına geliyor. Şimdi bu şekilde boyama yaptım ama bu işlemi geri aldım. Ben buraya bir beton atamak istiyorum çünkü düz bir renk değil de. Bu yüzden yukarıdan beton dosyasını seçiyorum. Windows bilgisayarlarda dediğim gibi menü birazcık daha farklı ama istediğiniz malzemeleri o malzemenin dosyası içinden bulup yüzeylerinize atayabilirsiniz.
Mesela ben beton dosyasından buradaki malzemeyi seçiyorum ve klavyemden Shift'e basarak buradaki bütün istinat duvarlarımı aynı betona boyamış oluyorum. Aynı malzemeyi bütün istinat duvarı yüzeylerime atıyorum. Şimdi burada SketchUp'ta eklediğiniz materyallerin isterseniz özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Bunun için Windows bilgisayarlarda ekranın üst kısmında Edit diye bir seçenek oluyor ve malzemeyi seçtikten sonra Edit'e basmanız gerekiyor. Bazı durumlarda malzemenin kendi dosyası içindeyken Edit menüsü çalışmayabiliyor. Eğer böyle durumlarla karşılaşırsanız üstteki dosyanızı projedeki malzemeler şeklinde değiştirip oradan malzeme ayarlarını düzenleyebilirsiniz. Mac bilgisayarlarda malzemenin özelliğini değiştirmek için direkt malzeme üzerine sağ tık yapıp Edit demeniz yeterli olacaktır. Şimdi burada malzememe geldim. Bunun boyutunu biraz değiştirmek istiyorum. Burada bir panel açılıyor ve bu açılan panel malzemenizin boyutlarını ve çeşitli özelliklerini değiştirmenizi sağlıyor. Mesela burada opasitesi var malzememizin. İsterseniz malzemenizin opasitesini düşürebilirsiniz buradaki ayardan. Bu alt tarafta ölçüler var. Buradaki ölçüleri birbirine bağlı şekilde bırakırsanız materyalinizin oranı değişmeyecektir. Oranı bozulmayacaktır. Mesela malzemenizi büyütmek istiyorsanız buradaki değeri büyütebilirsiniz. Alttaki değere tıkladığınızda bu oran sabit olduğu için zaten oranlı şekilde diğer boyutta ayarlanacaktır. Bu şekilde isterseniz malzemenizin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ben bunu biraz daha küçük yapıyorum. Burada da materyalinizin adı bulunuyor. İsterseniz buna yeni bir isim verip bu materyali yeni bir materyal olarak kaydedebilirsiniz. Buna tıkladığınızda materyalinizin görsel olarak kullandığı imajı görüyorsunuz. Mesela benim buradaki beton materyalim bu imajı kullanıyor. Bu şekilde üretilmiş durumda. Materyalinizin bu şekilde boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada ekranıma yaklaşıyorum ve aslında benim materyalim köşe noktasından başlaması gerekirken böyle burada bir yerden başlıyor ve bu da hoş görünmüyor. Bunun için öncelikle bu gruplu bir eleman. Gruba çift tıklayarak girmeniz ve yüzeye sağ tıklamanız gerekiyor. Burada Texture seçeneğinden Position'a geliyorsunuz ve karşınıza böyle dört tane nokta çıkıyor. Bu noktalardan kırmızı olanı seçtiğiniz yüzeyi taşımanızı sağlıyor. Bunu bu şekilde sağa sola doğru taşıyabiliyorsunuz ve köşe noktasıyla hizalayabiliyorsunuz. Buradaki yeşil olanla seçtiğiniz yüzeydeki materyalin boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Mavi olanla bunu döndürebiliyorsunuz. Sarıyla da perspektif görünüş verebiliyorsunuz. Bu şekilde yüzeyinizi ayarlayabilirsiniz. Ama yaptığınız ayar, burada yaptığınız ayar sadece seçmiş olduğunuz yüzeyde aktif oluyor. Buna Enter yaparak çıkabilirsiniz. Eğer burada yaptığınız ayarı diğer yüzeylerde de görmek istiyorsanız bu materyali kopyalayıp diğer yüzeylere yapıştırmanız gerekiyor. Yani mesela Bu biraz belirgin olsun diye boyutunu biraz büyüteceğim. Mesela bunun boyutunu şöyle büyütüyorum, Enter yapıyorum. Benim bu işlemi tüm yüzeylerde tek tek yapmam biraz vakit alır. Bu materyali bu şekilde diğer yüzeylere kopyalamam gerekiyor. SketchUp'ta materyal aracı aktifken, yani buradan Paint Bucket'ı seçtikten sonra Windows bilgisayarlarda Alt, Mac bilgisayarlarda Command tuşuna basarak seçtiğiniz yüzeye tıklayıp bunun ayarını kopyalayabiliyorsunuz. Ve daha sonra bu kopyaladığınız ayarı gelip mesela klavyenizden Shift'e basarak diğer bütün yüzeylere yapıştırabiliyorsunuz. Bu şekilde. Buradaki materyallerim de büyümüş oluyor görüldüğü gibi. Ama ben bu işlemi geri alıyorum çünkü materyalimi çok büyütmek istemiyorum. Sadece köşe noktasından bu şekilde başlamasını istiyorum. Yine aynı işlemi uygulayacağım. Klavyemden Command, Windows bilgisayarlarda Alt'a basarak bu yüzeyi kopyalıyorum. Klavyemden Shift'e basarak da diğer yüzeye tıklıyorum. Bu şekilde projemde bu materyalle boyanmış bütün yüzeyleri aynı anda bu materyale çevirmiş oluyorum. Ama tabii burada bu materyallerin köşe noktalarını gelip tek tek kontrol etmeniz gerekebilir. Çünkü hepsi düzgün şekilde birleşmiyor olabilir. Yani bunları yine tek tek ayarlamak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi bunu diğer taraf için yapmayacağım şu an. Yine diğer tarafta da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Şimdi burada zeminimi de boyamak istiyorum. Bunun için yine materyal menüsünü kullanacağım. Materyal menüsüne geldim. Buraya bir taş doku vermek istiyorum. Bu yüzden de taş dosyasını seçiyorum. Ve buradaki materyali seçip zeminime gelip tıklıyorum. Yine diğer zemini de boyamak istiyorsanız burayı da aynı şekilde boyayabilirsiniz. Şimdi buradan modelimdeki renklere gidiyorum. Bu dosyaya geliyorum. Bu en son eklediğim materyal bu listede en alta yerleşmiş oluyor. Buna sağ tıklayıp Edit diyorum. Bunun rengini biraz değiştireceğim. Windows bilgisayarlarda Edit burada bulunuyor dediğim gibi. Mesela diyelim ki bu materyalin rengini biraz açmak istiyorsunuz. Bunun için Windows'ta daha kompakt bir menü var. Yani bu ayarların hepsi, benim burada yaptığım ayarların hepsi alt alta sıralanıyor. Burada bir renk topu bulunuyor ve buradan renginizi ayarlayabiliyorsunuz. Mac bilgisayarlarda ise bunun için ayrı bir e, sekme bulunuyor bu üst kısımda. İsterseniz buradan renk dosyasına, renk kısmına gelebiliyorsunuz. Veya buradaki diğer seçeneklerle de renginizi düzenleyebiliyorsunuz. Ama direkt buradaki renk topunu da kullanabilirsiniz bu işlem için. Mesela bunun rengini biraz açacağım. İsterseniz buradan bu rengi de değiştirebilirsiniz. Ben bunu böyle bir renge getiriyorum. Dediğim gibi buradaki diğer sekmeleri de kullanabilirsiniz. Şimdi benzer şekilde buradaki parçayı da boyayacağım. Bunun için buradan arazi dosyasına geliyorum. Ve buradaki çakıl taşlarından birini seçiyorum. Daha sonra gelip buradaki yüzeylerimi boyuyorum.
Bunu yine model dosyanıza, modeldeki renkler dosyanıza gidip edit diyerek özelliklerini değiştirebilirsiniz. Bunun boyutunu buradan ayarlayabilirsiniz. Yine rengini biraz daha değiştirebilirsiniz. Veya isterseniz kendinize bambaşka bir materyal de oluşturabilirsiniz. Şimdi burada bu arada materyalinizin bu şekilde ayarını yaptıktan sonra otomatik olarak materyalin özelliğini kopyalama simgesi ekrana geliyor. Yani bu şekilde gelip siz listeden başka bir materyal seçerseniz, buradan başka bir materyale tıklarsanız burada az önce ayarını yapmış olduğunuz yüzey o materyale boyanacaktır. Bu yüzden burada başka bir materyal seçmeden önce öncelikle aracınızı değiştirmeniz gerekiyor. Mesela seçim aracına dönebilirsiniz veya Paint Bucket aracına dönebilirsiniz. Bu şekilde buradaki yüzeyi yanlışlıkla ayarını yaptıktan sonra başka bir materyale boyamamış olursunuz. Bu arada burada modelde kullandığınız materyal dosyası üst üste siz farklı materyal denemeleri yaparken şişebiliyor. Yani burada aslında bir sürü renk var ama uzaklaştığımda aslında benim modelimde bu kadar renk kullanılmadığını görüyorum. Bu burada ne kadar fazla materyal denemesi yaparsanız herhangi bir yüzeyinizi boyarken bunların hepsini hafızasına atıyor. Bu da projenizin şişmesini sağlıyor. Bu yüzden burada kullanılmayan malzemeleri silebilirsiniz. Bu şekilde çalışırsanız proje dosyanız daha az şişmiş olur. Bu dersimizde SketchUp'ta materyal konusuna değindik. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.